Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Günaydın. Tüm güzellikler bizi bulsun arkadaşlar. Bugünkü niyetlerde neler var ya da kahve falımızda neler çıktı? Hemen şöyle bir açalım. Bakalım bugün dinlemeniz için olan niyetlerde olmadı değil mi? Dinleyeceğiniz konularda önünüze neler gelecek? Ya da başka ne diyebilirim? Maşallahı var falında. Düşünüyorum. Uyarılar var mı? Ben en çok ilgi alanıma çeken, bak burada bir şey var, buraya dikkat etmek lazım gibilerinden notunu alıp sonra unutanlardanım tabii ki. Bugünkü falımız biraz karışık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parasal konular bomba gibi geliyor. Aşk, ilişkiler, ilişkilerde dikkat edilecek noktalar diye diye böyle uzatabilirim bugünkü falımızı. Şimdi burada hane ya da ilişkilerde, bakın burada iki kişi karşılıklı anlaşmış olduğu bir konudan bir kişi kaçmaya çalışıyor. Şimdi bu başlıyorum hemen ben tabii. İlişkilerde böyle geride durmaya çalıştığınız bir konuda anlaştınız, uzlaştınız ama karşınızdaki kişinin kaçmaya çalıştığı bir noktada görünüyorsunuz. Siz sanki böyle burada yere tutunmuşsunuz bakın. Şurada bir şeye tutunmuşsunuz. O kişi eli sizde diretiyorsunuz. Hani bir tarafa doğru sizi çekmeye mi çalışıyor? Bir konuda kendi fikirlerini mi kabul ettirmeye çalışıyor? Ya da siz aslında konuşulmuş bir konuda ondan beklenti içinde misiniz? Ama burada gördüğünüz gibi tabii ki aradaki bağ, ayak, bir tane ayak sizde kalmış. Diğer ayak boşluğa düşmüş bu kişinin. Kafa karışıklıkları ve önünde çözmesi, kontrol etmesi gereken birçok konu var arkadaşlar. Ve bir şey kızılderili gibi bir görselde de çıkmış. O ilginçliği de hemen parantez içinde belirteyim. Şimdi ilişkinizde aslında niyetlerde, ilişki ya da hanenizde sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle alakalı aslında kontrolü elinizde tutmaya çalıştığınız ya da verilmiş olan sözlerin yapılmasını beklediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi bir boşluğa adım atmış görsellerinde çıkıyor. Aslında boş boş yapmış gibi hani. Bir şeyleri tamam yaparım ederim demiş ama çok yapacakmış gibi durmuyor. Ayak boşluğa basıyor yani. Yaparım dediği şeylerde askıda kalmış görsellerinde çıkıyor ve aslında baktığımız zaman da şöyle bir 15-20 gün kadar bu konularla alakalı askıda görselleri devam edecek. Siz gerilmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Bir bekleyiş var çünkü iple bağlı görselleri de var aynı şekilde. Bir bekleyişte çıkıyorsunuz, geri hani duruyorsunuz. Aslında burada belki de şu var. İyimser olayım, işte beklentilerimi biraz daha sağıltayım mı diyorsunuz? Çok fazla şey beklemesem acaba? Hani iyi niyet de var burada. Diretiyorsunuz aslında. Hani olması için direttiğiniz, hiç diretmem dediğiniz bir konuya belki de direttiğiniz durumda görünüyorsunuz. Hani bazen deriz ya, hiç yapmam dediğim bir şeyi yapıyorum.
Gibilerinden düşünebilirsiniz burada. Ve burada aslında bu kişiyle alakalı konularda biraz da sıkıntımız yok değil arkadaşlar. Ayağının boşlukta olması yaptığı konularda bizi üzebileceğini gösteriyor. Kafası zaten karman çorman, işi gücü mü neyse artık bu konular. Bu konularda sıkıntılar yaşamaya devam ediyor. Ayak konularına geldiğimiz zaman ayak boşlukta. Burada hatta bir şeye başlayalım dediyseniz başlayamaz görselleri de çıkmış. Şimdi bugün niyetlerde hanenizle alakalı bir kişi, bu kişiden beklentileriniz var. En az 15 gün bu kişiden beklentilerinizle alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz görseli var arkadaşlar. Bu görselde dediğim gibi kontrol altına almaya çalıştınız fakat alamadığınız bir görselde de çıkmış bu kişi. Üstünüzde de bir kara bulut var. Hani bazen söylüyorum ya, parantez içinde çizgi filmlerde olurdu. Günlük gülistanlık bir havadır ama üstünüzde bir kara bulut. Ters gidecek bir şeyleri gösteriyor. Yani hani herkes güneşlenirken siz ıslanıyorsunuz gibi düşünün. Şimdi bu niyetle alakalı şöyle bir 15 günlük ızdırap süreci mi diyelim artık, bekleyiş süreci mi diyelim. İşte bir şeyler olsa da çözülse de diye bir hevesle, bir umutla bekleyiş mi diyelim. Ama dediğim gibi karşınızdaki kişinin kafası başka yerlerde görselinde çıkmış. Şimdi burada aslında tekrardan bir konuşma, tekrardan bir görüşme, bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Fakat alan buraya kayıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu kişiyle alakalı, yani hanenizde ya da ilişkinizde bu kişiyle alakalı çıkmazlar var. Bir şeyleri başlatmak için konuşuyorsunuz fakat karşınızdaki kişi onun osu, bunun busu, şu geldi, bu geldi, o oldu diyerek önünüzde engeller çıkartmaya devam eder. Burada ilişki olarak değerlendirecek olursak niyetinizin çözümlenmesi sizin elinizde eğer değil ise, karşıdan beklenti içindeyseniz bu onu gerçekleştirmez arkadaşlar. Bu kişi öyle der, böyle der, öyle yapar, böyle eder. Konu mevzu neyse onu eline atmaz görsellerinde çıkmış ki benim de bir niyetim vardı bugün. Çok da hoşuma gitmedi bu durum ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada 15 günden sonra şöyle bir aylık bir bekleyiş. Hadi olur, hadi bekliyorum, hadi karşılıklı konuşalım. Ortada böyle bir konuşmalar, görüşmeler ama sonrasında tartışmaya varacak. Yani neden, niçin, nasılların daha fazla, daha yoğun tartışılarak konuşulacağı görseller var. Falımızda bu süreç böyle biraz yeter artık durumuna gider ama askıda kalmış görseller önünüzde durması da aslında hem yapmayıp hem de yanınızdan ayrılmayacağını ifade eder bize. Şimdi burada bir tane de kamyon ya da araba gibi bir görsel var arkadaşlar. Taşınma niyetinde olanlar için söyleyeceğim. Bir ay, 1,5 ay sonrası için bir taşınma niyetiniz varsa şayet bakın önünüze bir engel çıkacak. Burada bu engelle alakalı biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi burada arabaya binmiş giderken duruyorsunuz. Bu ne demek? Ev tuttunuz, ev aldınız. Taşınma var çünkü burada ana konu.
Burada önünüze bir set konmuş. Çözülmesi gereken bir konu olabilir. Tuttuğunuz evde mesela atıyorum şu an arkadaşlar, işte diyelim ki şu tarihte taşınacağız dediniz. 15'inde dediniz mesela. 15'inde değil de önünüze bir set çıktı. 25'inde taşındınız gibi düşünün. Ama burada bir hani kurduğunuz düzen, dönen tekerin durduğu görselleri de var. Hani böyle tam böyle planlamayı yapmışsınız. Akarında devam etmeye çalışıyorsunuz ki burada biraz da hani kanırta kanırta gittiğiniz bir döngü var. İşte bak şunu da yapayım, zorlanıyorum ama hadi yapayım dediğiniz bir döngü var. Askıda kalma, havada kalma, bir kişi yüzünden engel çıkma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu iş sekteye uğrar, atlar, ötelenir, ondan sonra biter görselleri var. Noktayı koyduğunuz an aslında niyet ettiğiniz tarihten daha ileri bir tarih olarak da çıkıyor. Onu da hemen belirteyim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ne çıkabilir? Bazı şeyler çıkabilir. Orada bir kişiye, özellikle bir erkeğe dikkat edin de diyeyim ayrıyetten. Şimdi parasal demeden önce bir dakika, parasal konular demeden önce şu niyetlerinizle alakalı bir konuşma yapmam lazım. Toparlayalım şu hane ya da ilişkileri. Şimdi hanenizde ya da ilişkilerle alakalı tutmuş olduğunuz niyetlerde zorlu, mücadele edilmesi gereken bir alan var. Çünkü beklentileriniz var ve bu beklentilerle alakalı önünüze engeller çıkar arkadaşlar. Burada çok fazla mücadele, sıkıntılı görseller de var. Mesela bir 15 gün sıkıntılısınız. Ondan sonra şöyle bir ay bir düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Başka işler mi yapıyorsunuz? Ama sonrasında tekrardan bu konular önünüze düştüğünde gene aynı şekilde bugünden biraz daha fazla sıkıntılı bir şekilde bu konuları konuşur, tartışır, çözmeye çalışır olarak görünüyorsunuz. Sonuç ne sorusunun cevabında çizgi var arkadaşlar. Şuradaki şu çizgi bu işi bitirmeye de götürebilir sizi bu arada, haberiniz olsun. Yani ya bu konudan vazgeçme ya ilişkiyi bitirmeye götürür. O çizgi orada tehlikelidir. Tam da hanenin bitişi, parasal konuları da içine alabilirsiniz belki de burada bu karar vermeye çalışırken. Şimdi parasal konuların da maşallahı var gördüğünüz gibi bugünkü falımızda. Şimdi niyetlerde zorlu mücadele edecek alanlar var arkadaşlar. Yani kolay niyetler tutmamışsınız. Burada tuttuğunuz niyetler zorlanacağınız niyetler. Kişi engellerini aşmanız lazım. Sadece sizin emek vererek çözebileceğiniz konularmış gibi durmuyor açıkçası. Burada çevrenizden destek ya da niyetinizle alakalı tuttuğunuz kişiden destek beklentiniz var. Onlar da biraz çöp görselinde çıkıyor. Ne yalan söyleyeyim açıkçası. Neyse, biz yolumuzda düzgün bir şekilde devam edeceğiz her şekilde. Şimdi burada bakarsanız bir sıkıntı kafanızın üstünde ve 3 kişi konuşma var. Sanki önünüzde 2 kişi bir konuda önünüze engel oluşturmuş. Şimdi burada iş yerinde yaşamış olduğunuz bir sıkıntı olabilir ama kafanızı takmış görünüyorsunuz. Konuyu uzatmış görünüyorsunuz. Çünkü bu iki kişi her kim ise Önünüze engeller çıkartmış, geçmenize izin vermemiş ya da çözmeniz gereken bir konuda size destek olmamış iş arkadaşları gibi duruyor bir. Ya da parasal konularla alakalı çözmeniz gereken bir mevzuda iki kişiden destek istediniz ama bu iki kişi önünüzde durdu, size destek olmadı, bir de üstüne köstek oldu gibi bir görsel var. Burada bu kişi ya da konuları kafanıza takmış, büyütmüş görsellerinde çıkıyorsunuz. Niyetlerde aslında baktığım zaman bir aydan önce bir gelişme çok mümkün görünmüyor. Yani yakın zamanda hemen hop bunu hallederim diyebileceğiniz bir alan değil burası. Burada sanki kafanızı geleceğe uzatmış ama kafa balon görselinde çıkıyor. Geleceğe uzatmış, hani bir ışık görebilir miyim görselinde de çıkıyorsunuz. Şimdi burada önünüze bu kişiler kimlerse kanki gibi görsellerde çıkmışlar. Kafaları aynı yani. Bu kişilerle mücadele edip aşmanız lazım. Bu da ne demek biliyor musunuz? Dalgalı denizde dalgalarla boğuşacaksınız demek. İniş çıkışlı bir grafiği var burada. Dikkat ederseniz bakın şu şekilde bu iki kişiyle bağlantılı olarak mücadele edeceğiniz konular. Parasal konu olarak değerlendirirsek iki parasal konuda dalgalı bir denizde iniş çıkışlı kendinizi kurtarmaya çalıştığınız bir alan var. Son düzlükten çıktığınız anda bakın arkaya doğru bakıyorsunuz. Sanki şaşırmış görsellerinde aa bu da mı vardı der gibi. Aa bu da mı yapılması gerekiyordu der gibi görünüyorsunuz. Burada özellikle niyetinizde bir ay sonrasında bir ay kadar da akabinde sıkıntılı mücadele eden, bol bol yüzüp efor harcayacağınız, yani bol bol mücadele edeceğiniz alanlar var arkadaşlar. Ve hatta burada son düzlük diyeceğimiz alanda şaşkın görsellerde çıkıyorsunuz. Burada önünüze gelecek bir konuşma, önünüze gelecek bir kişi ya da önünüze gelecek bir borçla karşılaşma durumunuz da söz konusu olabilir. Gene niyetinizle alakalı olarak değerlendirebilirsiniz. Ama sonuçlara baktığım zaman dikkatli olun. Havada kalmış bir balık görselimiz var burada gördüğünüz gibi. Bu asılı kalan bir borç, borcun ödenmemesi, borç konularında destek ya da yardım görmek isteseniz de askıda kalması bir süre daha bunun yükümlülüğünü, yoğunluğunu, sıkıntısını çekebileceğinizi de gösteriyor falımıza göre. Dediğim gibi içinizden atmaya çalıştığınız sıkıntılar olarak görünüyor ama onları öyle hemen atamazsınız ne yazık ki, görselleri var. Pürpak değil ne yazık ki arkadaşlar. Buradan da göreceğiniz üzere şu yukarıdaki damlayı yalnız şu an çok merak ediyorum. İnerse ne değiştirecek? Çok bir şey değiştirmedi. Yani çok bir şey değiştirmedi derken şimdi skalayı şöyle yapacağız. Şu alandan baktığımız zaman 3 ay sonra önünüzde bir yol açılabilir. Bu niyetinizle alakalı cevabını alırız. Burada bir sevinç gözyaşı dökmeye çalışırsınız ama bakın dikkat edin, burada amma çok insanla çekişiyorsunuz. Hani burada düşünceli çıkıyorsunuz, şurada çekişmeye bir giriyorsunuz. Önünüze çıkanlarla mücadele, ortada bir malla ilgili belki miras konularında mücadele ve buradaki çatı görselleri aslında bir kişiyle de bağlantılı.
Önünüzü açacak. Bunları arkanızda bırakmanız için kocaman bir yol var arkadaşlar. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 aydan önce aslında yolda çıkışa varmanız ya da niyetinizle alakalı olumlu alana geçmeniz biraz zor görünüyor. Özellikle dediğim gibi bir ay düşünceli, sonrasında şu karışık ortam, iş yerinizde mi, parasal konularda mı, buraya müthiş derecede dikkat edilmesi gerekiyor. Harcamalara dikkat, ayağımızı yorganımıza göre uzatalım diyeceğimiz alanlar olarak çıkıyor. İlişkilerde bakın bir kişi önde, bir kişi arkada. Bu öndeki kişi sizsiniz ve bu arkadaki kişiyi çekiliyorsunuz. Yani hadi gel peşimden, hadi şunu yap, hadi bunu yap. Çekiliyorsunuz yani. Burada hani küçük küçük gene konuları önünüze gelir. Bu eşinizse eğer eşinizi bazı konularda çekelersiniz. Çocuğunuzsa çocuğunuzu çekeleyeceksiniz. Niyetinizde bir kişi odaklı eğer bir niyetse burada o kişiyi çekelemek durumundasınız. Hep arkanızda kalıyor. Arkanıza dönüp dönüp bakıyorsunuz geliyor mu diye, yapacak mı diye, söz verdi sözünü tutacak mı diye baktığınız görseller var. Yok hanemle alakalı bundan sonrasında ne var? Bir kişinin sıkıntılarıyla uğraşacaksınız anlamına geliyor. Yakın zamanda çocuğunuz, eşiniz, hanedeki bu kim ise bunu böyle sanki bir yere çekeleyeceksiniz. Dönüp dönüp de bakacaksınız. Acaba dediklerimi yapıyor mu? İşte tik atmaya çalışıyorsunuz. Söylediklerim olacak mı? Biraz daha rahata gidiyorsunuz ama bakın burada koşturan böyle ayaklar popoya değer deriz ya. Koşturan görsellerde çıkıyorsunuz. Elinizde bir büyüteç almışsınız. Bir konuyu incelemeye çalışıyorsunuz. Bir konunun gerçekliğine bakmaya çalışıyorsunuz. Ve baktığınız zaman 2 ay sonrası bu niyetinizle alakalı bir şey arar, araştırır. Hatta böyle elinizde de dediğim gibi bir büyüteç almışsınız. Konuları görmeye çalışır. Görsellerinde çıkıyorsunuz. Bana kalırsa aşk ve ilişkilerde 2 ay sonra duygularınızı, düşüncelerinizi şöyle bir yoklayacaksınız arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Doğru yerde miyim? Doğru insanla mıyım? Nereye doğru gidiyorum? Yargısını 2 ay sonra varırsınız görselleri var. Maşallahı vardı bugünkü falımızın. Allah ne verdiyse bam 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 önümüze <laughs> atacak anlaşılan. Biraz uğraştıracak. Ama bunları boş verelim. Bu hafta pazar günü özellikle çok güzel bir gün. Bunu her gün sizlere falın sonunda söyleyeceğim aslında. Yusufçuk günleri, Güneşle Jüpiter'in kavuşumu var. Bu gece saatlerinde olacak arkadaşlar. Şöyle bir programdan baktım. Saat 8.30-9 arası, 8.32 8.59 arasında tam kavuşumdalar. Orada tam ortası bana kalırsa 8.45. Kendinizi şöyle bir güney cephesine doğru bir yöneltin ve edebileceğiniz tüm dualarla niyetlerinizi söyleyin derim. Çünkü burada niyetlerin kabul olduğu günler olarak değerlendirilir astrolojide. Ve bunu yaparsanız bence niyetlerinizden bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi hangisi ise artık bir şekilde olur diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, gördüklerimi sizlere ifade etmeye çalıştım. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.